Herkese günaydın. Ameliyathanede bir vaka yaptık. Roux-en-Y gastrik bypass yaptık. Reflüsü olan bir hastamıza. Üç vaka bizi bekliyor. Üç tüp mide yapacağız. Bir hastamızın tüp mide ile beraber safra kesesi de var. Şimdi gündemde şöyle bir sıkıntı var. Sabah geliyorum. Telefonum çaldı. İstanbul'dan bir hasta. Ee, hocam ben kilo vermeyi durduramayacak mıyım? Gastrik bypass ameliyatı yaptık. Sürekli bana mesaj atıyorlar. Gündemde biliyorsunuz bir e, ünlü bir hanımefendinin e, sorunu var. Obezite ameliyatı ile alakalı. Kilo vermeyi durduramama gibi bir sorun yaşıyor. Hocam sürekli bana atıyorlar, ben size güveniyorum ama ben de kilo vermeyi durduramayacak mıyım? Ne olacak tedirginliğini yaşamış. Aslında birçoğumuz da yaşıyoruz. Şöyle bir açıklama yapacağım. Yaptığımız ameliyatlardan sonra biz kilo vermeyi durduramama diye bir sorun beklemiyoruz. Neden beklemiyoruz? Tüp midede olay zaten bambaşka. Kilo vermeyi durduramama diye bir sorun tüp mideye bağlı olmaz. Başka nedenler vardır. Yani beslenme e, zayıflatırken, kişileri zayıflatırken emilim kusuru oluşturmadığımız için tüp mideden sonra kilo vermeyi durduramama diye bir sorun yaşamayız. Hiç görmedik. Yaptığımız ameliyatlarda hiç görmedik. Ben çok literatür bilgisine de rastlamadım. Ama gastrik bypass ameliyatlarından sonra, gastrik bypassları da şöyle söyleyeyim. Emilim kısıtladığımız ameliyatlardan sonra kilo vermeyi durduramama diye bir sorun olabiliyor. Ama bizim yaptığımız ameliyatlarda biz böyle bir şey beklemiyoruz. Kilo vermeyi durduramamanın en sık nedeni kişilere bırakılan ince bağırsak bölümünün yeterli olmaması. Yani kişiler yemekleri yedikten sonra bağırsakların emilim yapılan kısım, kalan kısmında kendilerine yetecek kadar bir bağırsak olmadığı için kilo vermeyi durduramama, protein değerlerinde çok düşme, sürekli ishal olma, günde on on iki kez büyük abdeste çıkma, işte ayaklarında, göz altlarında şişlikler gibi, karında su toplanması gibi sıkıntılar yaşanabiliyor ama biz böyle bir şey beklemiyoruz. Neden? Peki yaşananlarda neden oluyor? Onları da anlatmaya çalışayım şekil üzerinde. Şimdi bizim şöyle bir yemek borumuz var. Şurada midemiz var. Şöyle birleştirelim. Sonra da ince bağırsaklarımız buradan geliyor. Hani kabaca çiziyorum. Tabii ki farklı şeyler de var. Biz yemek yediğimiz zaman burada yemek borusundan geçiyor gıdalar. Sonra midemizde depolanıyor. Mide depo organı. Mideden sonra da gıdalar, midenin burada bir kapakçığı var. Mide bu kapakçığı açıyor. Gıdaları ince bağırsaklarımıza veriyor. İnce bağırsaklardan da gıdalar geçerken emiliyorlar. Vücudumuza çekiliyorlar ve kalori olarak vücudumuz bunu kullanıyor. Gıdaları kullanmış oluyor. Biz gastrik bypass ameliyatlarında kendi yaptığımız bypasslar için söylüyorum. Değişik bypasslar var. Bypass ameliyatlarında bakın şu ince bağırsağın toplamını düşünün. Bunun bir kısmını kişilere kullandırtmıyoruz. Kabaca çiziyorum.
Yani kişiler yemek yedikleri zaman ince bağırsaklarının hepsinden gıdalar geçerken biz bu gıdaları bu bağırsağa getiriyoruz, buraya ağızlaştırıyoruz. Bakın böyle bir yol izlemiş oluyorlar. Bu yolu izlemiş oluyorlar. Bağırsaklarının şu kısmını e, gıdaya kapatmış oluyoruz. Fonksiyonlar devam ediyor, yerinde duruyor. Yani buradan yine hormonal, hormonlar salınıyor. Yine sindirim enzimleri geçiyor. İşte safra salgısı devam ediyor. Her şey devam ediyor. Ama biz bu ince bağırsağın işte yaklaşık iki yüz santimlik yani iki metrelik kısmından buradan sayıyoruz. Buraya bir yol açıyoruz. Yani bu bağırsak buraya geliyor. Bu bağırsağı bypass ediyoruz. Bu şu, şu kısmı midede buraya getiriyoruz ve gıdalar bağırsağın şu kısmından itibaren sindirilmeye başlıyor. Şu kısımda sindirim olmuyor. Şimdi neden kilo vermeyi durduramıyoruz? Dünyada genel konsensus, genel konsensus şöyledir. Gastrik, mini gastrik bypass ameliyatlarından sonra ince bağırsakların ilk iki yüz santimetrelik kısmını sayın. Daha sonra getirin buraya, mideye yol açın. Dolayısıyla gıdaları yediğimiz zaman iki yüz santimlik kısma hiç uğramadan aşağı tarafa gidip emiliyorlar. Ama burada ne kaldığını bilmek gerekiyor. Geride kişiye yetecek kadar bağırsak var mı yok mu bunun bilinmesi gerekiyor. Bu, e, bu bir hata değil. Malpraktis de değil. Yani dünyada genel kabul bu yönde. iki yüz santimden yapın deniyor ama bu bölge bilinmeyince işte kilo vermeyi durduramama gibi sorunlar yaşıyoruz. Neden yaşıyoruz? Çünkü kişilerin toplam ince bağırsak uzunlukları çok değişken. Bakın iki buçuk metre bağırsağı olanlar da var. Toplam bağırsağı iki buçuk metre olan da var. on üç metre bağırsağı olan da var. Dolayısıyla iki metre bağırsağı olan birisinin biz iki metresini kullandırtmazsak sadece yarım metre kalıyor geride. Kişinin kullanabileceği, emilimin yapılabileceği. Bu durumda bu bağırsaklardaki emilim yeterli olmuyor. Kişiler yediklerini hızlıca dışarı çıkarıyorlar, emilim olmuyor, vücutlarına yeteri kadar kalori alamıyorlar ve kilo vermeyi ne yazık ki durduramıyorlar. Çok zayıflıyorlar. Bu tip sorunlar çıkıyor. Bir diğeri, eğer toplam bağırsak uzunluğu on üç metre ise E bu defa da on üç metrenin sadece iki metresini kullandırtmazsanız on bir metresini kullanmaya başlıyor. Ama bu işe yaramıyor. Çünkü on üç metre bağırsağın iki metresini kullanmadığında kalan bağırsak zaten öncesi gibi iş yapmaya başlıyor, devam ediyor. O yüzden biz kendimiz ameliyatları yaparken ince bağırsakların öncelikle hepsini ölçüyoruz. Toplam uzunluğu. Ortalama üçte birlik kısmını bypasslıyoruz. Üçte ikisini yine kişilere bırakıyoruz. Kişiler yedikleri gıdaların üçte ikisini bağırsaklarında yine sindiriyorlar. Üçte birinde sindirmemiş oluyorlar. Bu nedenden dolayı da biz ameliyatlarımızdan sonra kilo vermeyi durduramama diye bir sorun asla beklemiyoruz, görmüyoruz da. Hani günde on iki on beş kere ishal olan, protein değerleri çok düşen hastalarımız olmuyor.
Toplam ince bağırsak uzunlar, uzunluklarını ölçerek bunu önlemiş oluyoruz. Tabii bunun yanında sizin yapmanız gerekenler de takipleri aksatmamak. En küçük bir şikayette olaya müdahale gerekiyor. O yüzden kendi yaptığımız ameliyatlar için söylüyorum. Lütfen tedirgin olmayın. Kilo vermeyi durduramayacağız. Biz de acaba öyle mi olacağız? Tedirginliği yaşamayın. Böyle bir sıkıntı beklemiyoruz. Tekrar döneyim. Hani kilo vermeyi durduramama sorunu da halledilemeyecek bir sorun değil. Yani geride kalan bağırsağı eğer çok kısaysa tekrar ameliyatların geriye döndürülmesi gibi durumlar oluyor. Ama biz ameliyatlarımızda böyle bir durum beklemiyoruz. Kalan üç ameliyatımız var. Ameliyatlardan sonra yine kontrollerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.